Merhaba, iyi haftalar efendim. Ee, kendi sahilimden sesleniyorum sizlere. Mavi mavi bir haftadan, biliyorsunuz ben pazartesileri Edip Cansever'den dolayı mavi bende huydur. Ee, aynen öyleyiz ve kendisinin geçtiği yerlerden sesleniyorum sizlere. Ee, haftaya sevgi günü, sevgililer günü çok güzel bir güne geldi. Sevgililer diyoruz ama sevgi bir bütün, sevgi, emek, paylaşmak. Ee, bugün e, Cumhuriyet Gazetemizde şöyle gösterelim. Sağ köşede sanatla aşk olarak giriyor ama şimdi e, on dördüncü sayfada ve e, iki orada bir sergimiz var. Ön sayfada e, daha önce de e, bir tiyatro eserini anlattığım sevgili Sevtap Çapan'ın e, bu yolculuğunu, hayattaki yolculuğunu anlatmaya çalıştım. E, ve benim o tiyatro eserinden sonra okuduğum e, Kadınım Ulan adlı bu kitabı e, çok az kaldı, bitirmek, bitirmek üzereyim. Onunla yaptığım röportaj var. Fakat Sevtap'ın e, bizim kuşağın e, e, verdikleri ve yarattıkları açısından çok önemli. E, hep diyoruz ya işte sevgi emektir, paylaşmaktır. Burada bir e, kitabından bir pasaj okuyacağım. E, çünkü dolu dolu, neden diyoruz? İşte Kara Fatma'yı canlandırdı. Vatana sevgi e, anlatılmaz, paylaşılamayacak derecede yüksek bir duygu. Vatan, e, söz konusu vatansa, teşekkür ederim, söz konusu vatansa e, gerisi teferruattır e, dediğimiz bir liderlikten, öncülükten geliyoruz. Ama bu kitabın içerisinde e, Sevtap'ın e, kadın olması, kadınlara bakışı, aydınlık, çağdaş e, yaklaşımı, e, hümanistliği, insan sevgisi, sanat sevgisi, değerlerine bağlılığı, çok şeyi bulacaksınız. Ee, ön yargıyla yaklaşmayın. Bu kitabı okumanızı e, tavsiye ediyorum. Kadın erkek ayırmadan ama kadınların özellikle e, Beykoz Kadın Birliği'ndeyken duyduğu işte kadından birlik olur mu? Hepsi röportajın içerisinde ama ben şurada özellikle ilkeleri, değerleri ve e, olarak bahsettiği kısımda sadece kısa bir şey paylaşmak istiyorum. Altın Güneş olarak, Atatürk ve değerleri olarak bahsettiğinde İzmir'in dağlarında diye başlıyor. <clears throat> Affedersiniz. Altın güneşle doğdu Türkiye Cumhuriyeti. Altın güneşle aydınlandık biz. Benim kuşağım, benden önceki ve günümüze kadarki. Ey gözünü sevdiğim memleketim. Ey özünü sevdiğim milletim. Oy ruhun şad ola evvelki, dünkü, bugünkü, yarınki şehidim. Oy da oy, başı dik, cebi delik, onurlu, şanlı gazilerim. Ey, ey, ataların atası, gazilerin gazisi Mustafa Kemal'im. Ey de ey, oy da oy, biçimini sevdiğim cumhuriyetim. Devam ediyor. O kadar güzel ki e, Bugün lütfen Cumhuriyeti alıyorsunuz. Sanatla ve aşkla diye başlıyorsunuz gününüze. Ee, sevgi adına kim dardaysa, kim hastaysa hepsine şifalarımızı gönderiyoruz. Ee, sevgi bir güne sığmayacak kadar e, şiddetli bir emek isteyen, e, o yolda gidenlerin o yoldan sapmadığı, saptırılamadığı ve e, dünyada var olduğumuzdan andan itibaren işte anneden, göbek bağından ayrılışımız ama başkalarına da dokunuşumuzla birlikte bambaşka bir şey oluşturuyor. Şimdi Cumhuriyet'in e, benim işte seviyorum diyorum, paylaşıyorum ya sizle, bir Adnan Bin yazar var, bir de adaşım var, ablamız e, bedeller ödemiş Ayşe Emel Mesci. E, onun da beraber gene çakıştık, çok güzel olmuş. E, Kara Fatma ile Sevtap Çapan'la. Ee, orada bir e, dil üzerine konuşması var. O da başka bir arkadaşımıza gidiyor. Ee, onu ayrı bir video çekmem gerekiyor ki paylaş, karışmasın. O da Serhan askere gidiyor Halk T V'ye. Şimdi e, sabahleyin e, sevgili Işık abinin, Işık Öğütçü, Orhan Kemal'in oğlunun e, paylaşımıyla açtım. Çok da hoşuma gitti. Beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben e, Behçet Necatigil'i çok severim. Özellikle Sevgilerde şiirini daha da çok severim. Ee, şöyle bir şey vardı. Orhan Kemal'in bin dokuz yüz kırk üçte e, sahillere ineceğiz diye. Ben şimdi kendi sahilimden sesleniyorum sizlere ama e, siz neredeyseniz e, sahilimden sizin denizlerinize, kıtanıza selam olsun. Bir gün bütün insanlar sahillere ineceğiz. Sallayacağız mendillerimizi hep beraber. Durgun mavi suları köpürterek gelen iyi ve aydınlık günlere. Limanlarımızdan demir almaktadır şimşek yüklü karanlık günler. Sahillere ineceğiz. Sahillere ineceğiz. Orhan Kemal bin dokuz yüz kırk üç, Emel Seçen iki bin yirmi iki sahilden size sevgilerimi sunuyorum efendim. Hoş kalınız, sevgiyle kalınız, sevginizi asla ihmal etmeyin, paylaşmayı, söylemeyi asla ihmal etmeyin. Ee, kısacık ömrümüzde tek sahip olabileceğimiz şey gerçek sevgi. Hoş kalınız.